Yabancı dil öğrenmeye başladığım zamanlarda öğrendiğim ilk şeylerden biri özel isimlerin asla değişmediğiydi. Yani dünyanın neresine giderseniz gidin, isminiz Ali ise Ali'dir, Ayşe ise Ayşe'dir. Bu öyle evrensel bir kuraldır ki dünya dışına da çıksanız, ahirete de gitseniz değişmez. İsminizi beğenmiyorsanız bu dünyada ebeveynlerinizi mahkeme edip isminizi değiştirebilirsiniz. Öbür dünyada da anlamı kötü olan bir isimden dolayı yine ebeveynlerinizi dava edebilirsiniz. Kur'an-ı Kerim'de Allah ismi ön plana çıkmaktadır. Yani yaratıcımız isim olarak Allah ismini seçmiştir. Dolayısıyla Tanrı mı denir, Allah mı denir gibi anlamsız bir tartışmaya gerek yoktur. Kaldı ki ilah kelimesinin Türkçesi Tanrı'dır. Bazı dindar çevrelerde de Tanrı demenin kafirlik derecesine varan bir günah olduğunu iddia ediyorlar. La ilahe illallah Arapça cümlesinin Türkçesi Allah'tan başka Tanrı yoktur olmalıdır. Yani Allah dersek Türkçe'ye ihanet etmiş olmayız. Tanrı dersek kafir olmayız. Yeter ki neyi nerede kullanacağımızı bilelim. Ve Adem'e isimlerin hepsini öğretti. Sonra onları meleklere gösterip, haydi davanızda sadıksanız bana şunları isimleriyle haber verin dedi. Yazının mucidi Sümerliler astronomi hakkında da şaşırtıcı bilgilere sahiptiler. Kil tabletler üzerine yazmış oldukları yazıları deşifre eden bilim adamları çok ilginç bilgilere rastladılar. Zira kutsal kitaplarda yer alan Hazreti Adem'in yaratılışı, Nuh tufanına benzer öyküler bu kil tabletlerde bulunuyordu. Bu kutsal kitaplara inanmamayı tercih edenler için müthiş bir bilgiydi. Aslında bu öykülerin Sümerliler tarafından uydurulduğunu iddia ettiler. Daha da ileriye giderek Sümerlilerin Ellin isimli tanrılarının zamanla Allah lafzına dönüştüğünü de söylediler.
Semavi dinlerin de insanlar tarafından uydurulduğuna inanan bu insanlar Sümer tabletlerini bulunca aradıkları delili de bulmuş olduklarını zannettiler. Aslında çok net bilinen bir gerçek vardı. Bu şiddetle görmezden geliniyordu. Bu olaylar ilk insandan itibaren yaşanıyordu ve herkes bunu biliyordu. Kulaktan kulağa anlatılıyordu zaten. Sümerler sadece bunu yazıya döken ilk kavimdi. Allah lafzının Sümerlilerden kaynaklandığı iddiası da içi boş bir iddiadır. Zira Kur'an-ı Kerim 1400 yıl öncesinden buna da cevap veriyor. Biz bütün isimleri Adem'e öğrettik diyor. Tabi biz ne dersek diyelim, ne kadar mantıklı olmaya çalışırsak çalışalım, herkes önce bir tercih yapar, sonra bu tercihin üzerine fikirlerini bina eder.